Hadi çocuklar geçin. Abla ama çok az kaldık. Aynen, birazcık daha dursaydık ne olurdu? Lütfen birazcık daha duyayım. Lütfen. Birazcık daha duralım. Öyle mi? Evet lütfen. Tam iki saattir buradayız. Hadi yürüyün. Ne oldu abla, neden hapşırıyorsun, hasta mısın? Alerjim var o yüzden. Hadi gidelim. Ama ya ağlayacağım ben. Hadi gidelim artık. Üf, bakın kapıyı da açıyorum. Bakın gelin hadi hadi çabuk. Öf. Abla. Ya of, canım acıdı. Ben hep böyleyim artık. Sanki benim acımıyor. Ben ka- kaç zamandır böyleyim artık yani. Ama sen Türkçe dersine girmiyor musun? Bence dersten kaçıyor. Hayır bence girmiyor. Bence dersten çık. Bence dersten kaçıyor. Bence çıkıyor. Öğretmenden izin alıyor mu? Sence? Bence kaçtı. Allah'ım ben sana geleceğim. Ay, ay, ya. Valla beni ağlatacaksınız. Aa, ablam ilk defa ağlıyor. Aynen. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Hadi gelin gidiyoruz. Annem, alerji hapımı alabilir miyim? Tamam tatlım, buzdolabında. Ne oldu, senin de mi alerjin başladı? Üf, ya vallahi sizin alerjiniz artık başıma dert oldu. Annem sanki bizim suçumuz ya. Öf. Karamel biraz kenara çekilir misin? Tamam abla. Neyse ben bunu kaldırayım. Sen içecek misin Karamel? Yok ben içtim abla. Ben de kalkayım şimdi biraz. Tamam. Anne. Şimdi şöyle bırakayım. Ee, ben şimdi ödevleri oturayım. Karamel sen neden okula gitmiyorsun bu arada? Abla benim okul tatil ya. Ara tatile çıktı. Keşke senin gibi olsa bizim okulda ya. Neyse. Ee, annem Allah. Şeyimi gördün mü sen benim okul çantamı? Ben şimdi bulamadım birkaç saattir de. Yok kızım en son şeyde de çamaşır şey, sepetinin altındaydı. Tamam. Artık bir bakayım. Kızım iki saattir buzdolabının başındasın artık, ne alacaksan al. Alerji hapımı arıyordum. Önünde şu an. Tamam anne.
Şöyle. Annem yakala. Yok artık. Bravo kızım benim, bravo bravo. Yok artık. Annem ben tam bir ıı, proyum. Pro değil mi abla? Pro denir ona. Sen ne oynuyorsun son zamanlarda? Ne bileyim, bazı videolar izliyorum. Kafanı bozmuş senin o videolar. Hani bu arada e, sen bunun artık telefonuna el koy bence. Çünkü gidip gidip saçma sapan şeyler izliyordur bu kesin. Allah. Kızım ne izliyorsun sen zaten son zamanlarda? Bir şeyler izliyorsun zaten, biliyorum onları. Ya anne ya, ablama biliyorsun işte, sırf gıcıklık olsun diye bir şeyler yapıyor. Kiti? Ya annem onunla alakası yok. Şu an o benim şey, yarışmam bitti. Emin misin? Valla bitti ya. Gıcıklığını yapmıyorum. Cidden sen bir şeyler izliyorsun. Allah. Tamam, oyun, bir tane oyun izliyorum ben. Oyun videosu. Ama farklı bir şey daha izliyorsun sen. Ne izliyorum abla? Allah'ım ben de merak ettim şu an. Bir tane karakterin var senin. Bir şey yapıyorsun. E, İlk başta böyle para falan arıyorsun. Sonradan buluyorsun. Çalışarak tabii. Tamam. Tamam işte çalışarak buluyorsun. Ardından da ev mi kuruyordun? Evet, ev kuruyordum. Yeni kıyafetler alıyordum. Tamam. Sonra orada bir yerde bir şey yazıyordu. Pro yazıyordu. Oradan aklımda kaldı. Ya utandım bak şimdi. Tamam, bir şey yapmıyormuş anne. Ben şimdi utandım. Vallahi utandım. Kitty yani ne yaptın yani? Ben de şüphelendim ya kızdan. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Ya annem ben yanlış anlamışım. Vallahi abla bu kadar da şüphelenmez ya. Kardeşinden nasıl şüpheleniyorsun sen ya? Neyse ben de artık e, yavaştan bir toparlanayım. Uyuyacağım. Çok geç oldu saat. Kitty sen de uyu hadi, ödevin bitmedi mi? Son bir sorum kaldı. Tamam, ben de şu bulaşığı yıkayayım, hemen gidiyorum. Tamam anne, benimki de bitti. Benim de bulaşığım bitecek şimdi. Şöyle koyayım ben de bunları. Ben de yatmaya gideyim bari. Ay saat çok geç oldu. Acilen uyanmam lazım. Üf, ne yapacağım ben şimdi? Çok geç kaldım. Of. Annem beni neden uyanmadı? Anlaşıldı, herkes uyuyakaldı. Alarmım nerede benim ya? Of, duymamışım. Çok çok kötü oldu bu ya. Allah'ım ne yapacağım ben ya? Ben neden şu an bekleme yapıyorum? Baba hadi gel.
Yok artık baba, ben seni demin yatakta gördüm. Kızım ben hızlıyım. Böyle babalar. Yani o babalardan birisi de benim. Fişek. Hızlı ve fişek. Hızlı ve fişek. Aynen. Babam konuşmak yerine artık gidelim bence. Şöyle. Ay kanka ne haber? Hadi gel beraber gidelim. Tamam ben kankama... Ka kankam tamam. Aa. Kanka hızlı konuşma. Hızlı konuşma. Hızlı konuşma. Tamam kanka. Çantamı alıp geliyorum. Kanka hadi iki saat seni bekleyemeyeceğim. Tamam kanka. Üf, tamam hadi gel binelim. Videoyu hemen kısacık bölüyorum. Lütfen abone olun. Yani izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz veya beğenmiyorsunuz. Yani lütfen bize de destek olmanız lazım. Lütfen abone olun. Lütfen. Şimdi bekliyorum. Abone olana kadar bekleyeceğim. Şaka şaka. Tabii ki beklemeyeceğim. Neyse abone olduysanız hemen videoya geçiyorum. Çocuklar dün akşamki ödevleri açın, kontrol edeceğiz. Başlayalım. Eyvah bir sayfa unutmuşum. Allah'ım. Çocuklar sessiz olun. Kim konuşuyordu? Öğretmenim Kitty konuşuyordu. Ayağımın altında kalırsın. Üf, öğretmenim ya. Vallahi ben bir şey yapmadım aslında. Daha doğrusu yaptım ama kendi kendime konuştum yani sonuçta birisiyle konuşmadım. Yani. O yüzden bence bir ceza almama gerek yok. Yani bunun için de ceza verilmez. Evet Kitty'cim haklısın, bunun için ceza verilmez. Sen de ispiyoncu olma lütfen. Kim? O değil mi? Evet tabii ki. Kitty'cim sen iyi misin? Öğretmenim biliyorsunuz benim ayağım burkulmuştu. Kitty'cim iyi, iyi değilsen hemşireye falan git, revire git. Yok öğretmenim ben iyiyim. Arkadaşlar her bir beğeni, her bir like benim için bir bağış olsun. Aynen. Siz de videoyu beğenin lütfen. Neyse dersimize devam edelim. Şimdi bunları böyle toplayacağız. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.